Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kimyasal hesaplamalarla ilgili soru çözümü yapacağım. Birinci sorumuzla başlıyorum. Bana bir tepkime verilmiş. beş virgül dört gram alüminyum metali ve yeterince hidroklorik asitin tepkimesi en fazla kaç tane hidrojen molekülü oluşur şeklinde sorumuz. Tane hidrojen değil mi? Demek ki arkadaşlar hidrojenin molüne geçeceğiz ki tanesini bulalım. Ee, hemen gramı mol yapıyoruz. beş virgül dört gram alüminyum, bir mol alüminyum soruda verilmiş. yirmi yedi gram ise beş virgül dört gram kaç moldür? O da elli dört bölü yirmi yedi iki, sıfır iki mol alüminyum verilmiş. Hemen alüminyumun altına sıfır iki yazıyorum. Şimdi alüminyumun molünü bulduktan sonra diğerlerinin molüne geçebiliriz. Kat sayılardan bire sıfır iki ise üç bölü ikiye sadece hidrojeni yazıyorum. O sorulmuş çünkü. Yani bir buçuğa kaçtır? bire sıfır iki ise bir buçuğa sıfır üç mol olur değil mi hidrojen? Yani sıfır üç mol hidrojen açığa çıkmıştır. bir mol her zaman Na tane olduğu için sıfır üç mol sıfır üç Na tane olur diyebiliriz. Cevabımız sıfır üç Na. İkinci sorumuzda da tam verimli bir tepkime var arkadaşlar. Biraz önce sadece tek bir bileşenin molü verilmişti. Diğerlerine geçmiştik. Şimdi dört mol C üç H sekiz ve on mol oksijen. Her ikisi de verilmiş değil mi? Şöyle yapalım. Ben tekrar tepkimeyi aşağıya bir almak istiyorum. Bunları başlangıç, tepkime, sonuç şekliyle yapın arkadaşlar. Şimdi yazıyorum başlangıç, tepkime, sonuç verilenleri. Başlangıçta dört mol C üç H sekiz gazıyla on mol oksijen gazı verilmiş. Bunlar yok değil mi? Tam verimli tepkimelerde arkadaşlar en az yazıyorum biri bitmeli diyoruz. Demek ki ikisi de bitebilir ama illaki birini bitireceğiz. Ona da sınırlayıcı bileşen diyeceğiz işte. Zaten onu da sormuş bana. Kimi bitiririz arkadaşlar? Bakalım. Kat sayılara bakarak tepkime kısmı bir ok çekiyorum. Kat sayılara göre. Kat sayılara bakılır diyeyim. Ona göre yorumladığımız kısım. Yani bundan bir giriyorsa bundan beş tepkimeye girecek. Ne? Mol olarak, tamam mı? Bakalım eğer dört biterse deniyorum, sileceğim sonra. birde dört biterse beşe yirmi biterdi değil mi? E ondan yirmi çıkmaz, elimde yok değil mi? O zaman bunu siliyorum. Demek ki C üç H sekiz değil de oksijen bitmiş arkadaşlar. on mol bitiriyorum, bitsin. beş kat sayısına onsa bir kat sayısına iki biter değil mi? Azalır. O zaman iki molde C üç H sekiz artar diyebiliriz. Aynı şekilde e, ürünleri de kat sayılara göre yapacaksınız arkadaşlar. Sakın şunu demeyin.
Toplam on iki var. Ürünlerde de on iki. O mol toplamı girenler ve ürünler eşit anlamına gelirdi ama mol sayısı korunmayabilir tepkimelerde. E, dikkat edin, buradan sakın gitmeyin. Katsayılara göre yorumlayacakmışız, tamam mı? Yani bire iki demiştik. üçe altı mol karbondioksit oluşur. Yani ürünlere yazabilirim karbondioksit. bire iki demiştik. dörde de sekiz mol H iki O oluşur diyebiliriz. Bakalım ne sorulmuş? Sınırlayıcı bileşen bitendir arkadaşlar. Bu sınırlayıcı bileşen yani oksijen. E, karbondioksitin molü sorulmuş altı mol. Oksijen ve altı cevabımız. Yine tam verimle ilgili bir soru. Bu sefer tepkime verilmemiş arkadaşlar. C H dört ve oksijenin tam verimli tepkimesi diyor. Bu bir yanma tepkimesi değil mi? Ne çıkardı? Karbon ve hidrojen içeren yani organik bileşikler yandığında mutlaka karbondioksit su vardı. Denkleştirme yapalım. Karbon eşit. Hidrojene geldi sıra dört. Buraya iki yazdım. Oksijenleri sayalım şimdi. iki burada, iki burada, dört. iki de buraya yazdık. Denkleştirmeyi yapmadan bırakmayın lütfen. Şimdi başlangıç, tepkime, sonuç yazabiliriz. Ne verilmiş arkadaşlar? Eşit mollerde C H dört ve oksijen diyor değil mi? O zaman bunlara N, N diyorum öncelikle. üç mol karbondioksit gazı oluşuyor. Nereye yazacağım? Karbondioksit sonuçta üç mol. Hatta ilk durumda bunlar yoktu, bir çizelim. O zaman üç mol oluşmuştur da diyebilirim değil mi? Son durumda üç mol olduğuna göre üç mol artmış. İşte tepkime kısmını ne demiştim ben? Katsayılara bakarak yorumlayın. Bir katsayısına üç mol artmış. Ben hepsinin tepkime kısmını bulabilirim. Bu altı mol oluşmuştur. Son durumda altı mol su. Girenlere dönüyorum. Bu bir katsayısına üç oluşan bir katsayısına üç mol azalır. İki katsayısına altı mol azalır dedim. Şimdi arkadaşlar başlangıçtaki molleri eşitti. Oralara ne alırsam en az birini bitiririm. Çünkü tam verimli tepkime. Şimdi düşünün, ben bunlara üç üç yazsam, yani bu bitse üç yazsam üçten altı çıkar mı? Olmaz değil mi? Siliyorum. Demek ki ben buralara ne alacağım en yerine? altı mol alacağım ki bu bitsin. Bu da üç mol artar diyebiliriz. Sınırlayıcı bileşeni de bulduk. Başlangıçta alınan gaz karışımı kaç moldür diye sormuş. altı artı altı on iki moldür diyebiliriz. Bu sorumuzda da yine tam verimli tepkime var ama hacim verilmiş arkadaşlar, hiç fark etmez. Hacim molle orantılıdır. Yani kükürt dioksit artı oksijen gazı kükürt trioksit oluşturmuş, bu şekilde denmiş. Katsayıları eşitliyoruz. Buraya bir bölü iki yazarsak tepkimemiz denkleşti. Öncelikle tepkimeyi denkleştirmeyi lütfen unutmayın.
Hadi başlangıç tepkime sonuç yazalım. Neymiş? Hacimler de mol gibi düşünülmüş. Hacimle mol orantılıdır çünkü aynı koşullarda. kırk litre S O iki verilmiş. yirmi beş litre oksijen gazı verilmiş. Bu yok. Tam verimi diyor. Birini bitireceğiz. birde kırk biterse bunu bitirmeye çalışalım. Tepkime kısmı katsayıydı. bir bölü ikide yirmi biter değil mi? E tamam, yirmi beşten yirmi çıkar. O zaman sınırlayıcı bileşeni bulduk. Bu sınırlayıcı bileşen. Bakalım ne sorulmuş? Katsayılara göre tepkime kısmını yazayım. bire kırk demiştik. bir bölü ikiye yirmi. bire kırk litre oluşur. Ee, şuraya da kırk litre yazıyorum. Artan gazı da yazalım. yirmi beş eksi yirmi, beş litre oksijen artar. Zaten soruda hangi gazdan kaç litre artar diyor. Cevap A şıkkı oldu. Gelelim. Eğer verim yüzde yüz değilse yüzde kırk verimle tepkimeye giriyor demiş. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Tekrar tepkimeyi alıyorum aşağıya. Karbondioksit artı iki H iki O. Yine başlangıç tepkime sonuç şekliyle yapın. dört mol C H dört verilmiş, altı mol oksijen verilmiş. Bunlar yok. Şimdi yüzde yüzden az verim diyorsa arkadaşlar istediğim bir tanesinin yüzde kırkını alamam. Öncelikle bir şeyi belirlemem lazım. Sınırlayıcı bileşen. Yani tam verimli olsaydı ben kimi bitirirdim? Bir onu deneyelim. ikide altı bitseydi bir katsayısına ne olurdu? üç bitirirdik. Yani bu biter. Bundan da bir mol artardı değil mi? Sınırlayıcı bileşen oksijen bulduk. Öncelikle onu belirliyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Burayı sileyim. Buna göre yüzde kırk verim yapacağım. Yani öncelikle şöyle çizeyim. Sınırlayıcı bileşeni belirledik. Şimdi bunun üzerinden yüzde kırk verim yapacağım. Hadi altının yüzde kırkını alalım yani. altıyı yüze böl, kırkla çarp. Ne olur o da? yirmi dört bölü ondan iki virgül dört molü azalmış demek. Bunu bulduk. Burada ne oldu? bir virgül altı mol artar bulduk. ikiye iki nokta dört ise bir katsayısına nedir? bir virgül iki mol azalır. Yani hiçbiri bitmedi gördüğünüz gibi. Buradan da iki virgül sekiz mol C H dört artar. Hadi bunları da bulalım. Sonra şıklara geçeriz. Bir katsayısına bir nokta iki oldu. Bir katsayısına bir virgül iki mol oluşan, ikiye de iki virgül dört mol oluşan diyebiliriz. Hadi şıklara bakalım. Harcanan oksijen gazının mol sayısı iki virgül dört. Harcanan diyor değil mi? Tepkime kısmı. H iki O'nun mol sayısına eşit midir? iki virgül dört oluşan doğru. Harcanan C H dört bir virgül iki, evet burada eksi var. Oluşan karbondioksit bir virgül iki mol bulduk değil mi? Karbondioksitin emasına bir bakalım arkadaşlar. Karbon on iki artı otuz ikiden kırk dört. Zaten bu bir molü kırk dört. bir virgül iki molün kırk dört olma ihtimali yok. Yanlışı bulduk. Oluşan H iki O iki virgül dörttür doğru.
C H dördün molca yüzde yetmişi mi? Hemen bakalım. dört mol vardı. bir virgül ikisi tepkimeye girdi. iki nokta sekizi de arttı değil mi? Tepkimeye girmeden kalanı soruyor. dörtte iki virgül sekizi soruyor. Yani yüzde kaça denk gelir? Şöyle yapalım. yirmi beş kat ya. Bunun da yirmi beş katını alın hemen. Çarpı yirmi beş çarpı yirmi beş yazıyorum. Bu da yetmiş olur zaten. iki nokta sekiz çarpı yirmi beşten. Bu da doğru. Şimdi burada da yüzde elli bir verimle demiş. Yani tam verimiden farklı bir soru. Hemen tepkimemizi aşağıya bir daha bir alalım. iki N H üç, N iki artı üç H iki şekliyle başlangıç tepkime sonuç yazıyorum. yüzde elli bir verimle iki yüz gram amonyak. bir mol N H üç, on dört, üç daha on yedi, on yedi gram ise iki yüz gram kaç moldür? iki yüz bölü on yedi mol amonyak var. Buraya yazalım. Bu şekilde. Bunun yüzde elli birini alacağız. Tek bir bileşen verilmiş değil mi? Direkt yüzde elli birini alabilirsiniz. İsterseniz kütleden de yüzde elli bir alın. Hiç fark etmez. Hadi şurayı yapalım. iki yüz bölü on yedi molün yüzde elli birini alacağız. iki yüz bölü on yedi diyorum. yüze böl elli bir ile çarp. Aslında şu olur değil mi? elli bire yüz. Bunlar gitti arkadaşlar. iki bu da gitti. üç kattır. altı mol bulduk. altı molü tepkimeye girer anlamına geliyor. Neden? Tamamı girmemiş, yani iki yüz bölü on yedi değil de altı molü tepkimeye girmiş demek. Hemen yazıyorum. Şimdi güzel çıktı. ikide altı ise bir katsayısına üç mol oluşmuştur. üçe dokuz mol oluşmuştur diyebiliriz. Ne sorulmuş? Elde edilen hidrojen gazı kaç gramdır? Bunlar başlangıçta yoktu. Son durumda üç mol ve dokuz mol var. Hidrojen dokuz mol açığa çıktı. Ee, ne kadar gramdır? E, bir mol H iki iki gram ise iki ile çarpıyoruz. dokuz mol kaç gramdır diyor. on sekiz gram bulduk. Şimdi bu sorumuzda da arkadaşlar bir katı var. iki yüz kırk dört gram verilmiş, hatta şuraya yazayım. Katı kütlesinde kırk sekiz gram azalma. Yani burada katı var, burada gaz var ya, kırk sekiz gram oksijen gazı açığa çıkmış diyor. Yani oradaki iki yüz kırk dört eksi kırk sekiz diyoruz. Buradan bulacağımız potasyum klorürün kütlesi olur değil mi? O zaman açığa çıkan o kırk sekiz ne olur? Oksijen gazıdır. Tekrar bir tepkimeyi aşağıya alayım, daha rahat görelim. üç bölü iki oksijen. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? kırk sekiz gram bulduk ya, önce bir mole dönüştürelim. Neden?
E, üç bölü iki katsayısına şu kadar molse her birinin tepkimeye giren mollerini bulacağım işte. Şöyle yapıyoruz. bir mol oksijen otuz iki gram sorunun altında verilmiş O iki. O zaman kırk sekiz gram şöyle kaç moldür diyelim. kırk sekiz bölü otuz ikiden on altıya böl üç, on altıya böl iki. bir buçuk mol oksijen bulduk. Yani üç bölü iki mol yazayım. Direkt güzel verilmiş zaten. üç bölü iki mol yazdım oksijene. O zaman üç bölü ikiye üç bölü iki oluştuysa bire bir mol potasyum klorür, bire bir mol K C L O üç potasyum klorat tepkimeye girdi dedik. Neler sorulmuş arkadaşlar? bir mol potasyum klorür katısı oluşur. Doğru. Burayı sormuş. Açığa çıkan gaz, oksijenden bahsediyor. Kaç tane atom içerir? Gerisi mol konusu. üç bölü iki mol oksijen gazı var elimde. Nasıl buluyorduk atom sayısını? iki ile çarpacaktık değil mi üç bölü ikiye? üç mol atom içerir ama kaç tane atom içerir demiş. Evet, üç Na tane atom içerir. Başlangıçtaki potasyum kloratın dörtte biri mi tepkimeye girmiştir? Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Şimdi tepkimeye gireni biz bir mol bulduk değil mi? O zaman bir gram yapalım onu. K C L O üçü vermiştir. Şimdi K C L O üçün emasını bir hesaplayalım. Potasyum otuz dokuz, klor otuz beş verilmiş, oksijen on altı çarpı üç kırk sekiz verilmiş. Burası ne oldu? yetmiş dört, yetmiş dört, kırk sekiz daha iki, on bir, yüz yirmi iki oldu. Bu ne? yüz yirmi iki gram bir molünün kütlesini bulduk. Yani yüz yirmi iki gram tepkimeye girmiştir diyoruz. bir mol tepkimeye girdiği için. Elimde ne kadar vardı? iki yüz kırk dört vardı ama değil mi başlangıçta? Yarısı değil mi arkadaşlar? yüzde ellisi tepkimeye girmiştir. Yani bu yanlış oldu. Cevabımız bir ve iki. Hadi devam edelim. yüzde yirmi saflıktaki alüminyum metali. Şimdi saflık kelimesi e, kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Yani yüzde yirmi verimle tepkimeye giriyormuş diye düşünebilirsiniz. Alüminyum artı üç bölü iki oksijen, A L iki O üç aşağıya bir alıyorum. Başlangıç, tepkime, sonuç. Şöyle yapabiliriz. Daha soruyu okumadım. Burası on N mol ise yüzde yirmisi ne olur? iki N molü tepkimeye giriyor. Tepkime kısmıydı değil mi bizim baktığımız asıl? Şimdi bakalım soruyu okuyalım. Burada hava verilmiş bir de arkadaşlar. Bu tarz sorular da karşımıza gelebilir. üç mol hava kullanılarak nasıl geçeceğim? Havada oksijen var değil mi? O bilgi verilmiş zaten. Havanın beşte biri oksijendir. Aslında oksijen şu kadar moldür dememiş de hava şeklinde vermiş. E şimdi şöyle yapalım. Havayı beşe böldüğümüzde oksijen gazını elde ediyormuşuz. Bu bilgi verilmiş. üç mol hava varsa mol cinsinden söyleyeyim. beşe böldüm.
sıfır virgül altı mol kim çıktı? Oksijen o zaman. Yani onu beşe bölmek oksijeni verilmiş. sıfır virgül altı mol oksijen tepkimeye giriyor diyor. Ben buraya sıfır virgül altı yazdım. üç bölü iki katsayısına sıfır virgül altı tepkimeye girmiş. Bunu söyledi. O zaman iki katsayısına kaç e, alüminyum denk gelir? Bunu bulacağız işte. Sonra da başlangıca geçeceğiz. Hadi şöyle yapalım artık. üç bölü ikiye, şimdi burada e, tam sayı vermediği için bu şekilde göstereyim. sıfır virgül altı ise biz neyi arıyoruz? iki katsayısına alüminyum ne kadar tepkimeye girer? iki çarpı sıfır virgül altı bölü üç bölü iki diyorum. Yani bir virgül iki bölü üç bölü iki. iki nokta dört bölü üç, sıfır virgül sekiz tepkimeye girer kim? Alüminyum. O zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şurayı siliyorum. sıfır virgül sekiz mol rengiyle göstereyim. Alüminyum tepkimeye girdi. O yüzde yirmi saflıkta mıydı? Yani burası eğer sıfır virgül sekiz olsaydı arkadaşlar tam verimli olacaktı değil mi? Demek ki ne kadardır başlangıcı, nasıl buluruz? Şöyle de yapabilirsiniz. Yüzde yirmi sıfır virgül sekize denk geliyorsa yüzde yüz kaça denk gelir? İçler dışlardan bunu da bulabiliriz. Hadi öyle yapalım. yüz çarpı sıfır virgül sekiz bölü yirmi. beş oldu buradan. beş çarpı sıfır virgül sekizden dört mü? dört mol alüminyum başlangıçta varmış. Ben buraya dört mol yazıyorum. Ne sorulmuş bakalım? Başlangıçtaki alüminyumun gramı soruluyor işte. Yani dört mol alüminyumu çevirelim grama. bir mol alüminyum kaç gram? yirmi yedi gram verilmiş. dört mol alüminyum kaç gramdır? dört çarpı yirmi yedi, o da yüz sekiz gram olur. Saf olmayan iki yüz elli gram kalsiyum karbonat. Yine verim sorusu aslında. Saflık yüzdesi de değil, ne kadar verimli gibi düşünün, tamam mı? on bir virgül iki litre normal koşullarda karbondioksit çıkarsa hemen dönüştürüyorum. bir mol yirmi iki virgül dört litreydi. on bir virgül iki litre kaç moldür? sıfır virgül beş mol olur değil mi? Direkt artık tekrar bir alalım. Nereye yazıyoruz bunu? Karbondioksitin altına. Yani tepkime kısmında diyebilirim. Yine o şekilde oluşturayım. Başlangıç, tepkime, sonuç. Karbondioksit sonuçta sıfır virgül beş mol oluştuysa sıfır virgül beş mol tepkimeye girmiştir. Bir katsayısına bunlar yoktu. Bir katsayısına sıfır virgül beş mol kalsiyum oksit oluşmuştur. Bu da sıfır virgül beş mol e, tepkimeye girmiştir diyebilirim. Katsayısı bir çünkü.
Bakalım ne sorulmuş? Ee, kalsiyum karbonatın saflık yüzdesi ne kadarı tepkimeye girer diyor arkadaşlar. Yani yüzde yüz de olabilir. Eğer bu başlangıcı sıfır virgül beş mol ise bittiyse yüzde yüzdür değil mi saflığı? Verimi yani. Bakalım onu nasıl bulacağız? Başlangıçta iki yüz elli gram verilmiş değil mi? Ne yapalım onu? Bir mol yapalım. Kalsiyum karbonat kırk. Önce M A yapıyorum. Artı karbon on iki artı on altı üç kırk sekiz. Ne oldu buradan? yüz mü oluyor? Yani bir molü yüz gram bulduk. iki yüz elli gram kaç moldür? iki buçuk mol kalsiyum karbonat başlangıçta var. Yani iki buçukta sıfır beşi tepkimeye girdi değil mi? iki buçukta sıfır beş ise yüzde kaçtır? O bana saflık yüzdesini verir. Hadi orantılayalım. iki buçukta sıfır beş ise yüzde kaçtır? Zaten beşe bölümü, onu da beşe bölün, yüzde yirmi olur değil mi? İşin özeti arkadaşlar, saflık yüzdesi sorularında verimi bulmamız gerekiyormuş. Bir diğer sorumuz yine katı şekliyle verilmiş. elli gram saf X C O üç katısı verilmiş. yirmi sekiz gram X O katısı oluşmuş. E ben bunun karbondioksit gazının kütlesini bulabilirim değil mi? elli, yirmi sekizi çıkar, kütle korunurdu. Girenlerin kütlesi ürünlerin kütleleri toplamına eşitti çünkü. Oradan ne oldu o zaman? yirmi iki mi kalıyor? yirmi iki gram biz karbondioksiti bulduk. E, onu da mol yaparız arkadaşlar. Şöyle denklemi tekrar bir aldım. yirmi iki gram karbondioksiti dönüştürelim. Karbon on iki, oksijen iki ile çarptık otuz iki. bir mol karbondioksit kırk dört gram mı oluyor? yirmi iki gram X moldür dedim. O da yirmi iki bölü kırk dörtten bir bölü iki sıfır beş mol karbondioksit demek yazdım. Ne sorulmuş? X'in atom kütlesi. Bir katsayısına öncelikle şunları bir yazalım. sıfır beş ise bire sıfır beş mol oluşmuştur. bire sıfır beş mol tepkimeye girmiştir diyebilirim. Şimdi burada istediğiniz ya X C O üçten de gidebilirsiniz, X O'dan da gidebilirsiniz. Saf diyor ya, tamamı tepkimeye giriyor. Yani başlangıç tepkime sonuç yazmadım. Tamamı bitiyor anlamına geliyor. Molüm belli, değil mi? X O'dan gidiyorum. E, gramım belli, yirmi sekiz gramdı. sıfır beş mol yirmi sekiz gramsa bir mol kim bu? X O diyelim. Kaç grama denk gelir buluruz. O da ne olur? yirmi sekiz bölü sıfır beşten iki ile çarpmak elli altıya denk gelir değil mi? Yani X O elli altıymış M A'sı. E, oksijeni düşelim arkadaşlar buradan. X kırk gelir değil mi? X artı O elli altı ise oksijen on altı idi. X'in atom kütlesi kırk olur.
Bir formül bulma sorusu çözelim bir de. Organik bileşik yakıldığında, şimdi oksijenle tepkime vermesiydi değil mi? Hemen bir tepkimeyi yazıyorum arkadaşlar. Karbondioksit su çıkar, zaten biliyoruz bunu. Organik bileşiğimiz sıfır virgül bir mol verilmiş. sıfır virgül üç mol oksijen gazıyla tepkimeye girmiş. sıfır virgül iki mol karbondioksit çıkmış. sıfır virgül üç mol de su çıkmış. Şuydu değil mi arkadaşlar? Artansız tepkimeye giriyor diyor. Yani tamamen tepkimeye giriyor da diyebilir. Direkt buradaki rakamlar katsayılarla orantılıdır diyebiliriz. Yani ben sıfır bire bir dersem sıfır üçe üç, sıfır ikiye iki, sıfır üçe üç diyebilirim. Şimdi denkleştirmeden bileşiğin formülünü bulacağım. Karbon C iki, X ikiymiş. H altı yazdım. Oksijen burada dört. Burada üç var. yedi oksijen ürünlerde. Burada altı var arkadaşlar. Dikkat. O zaman bir tane lazım değil mi? O derim. Cevabımız C iki H altı O olur. Bu sorumuzda da zincir tepkimeler verilmiş. Bunlar ne arkadaşlar? Mesela N iki ve H ikiden önce bir bahsedeyim. N H üç oluşmuş. Altta da amonyak var gördüğünüz gibi N H üç. Yani burada oluşturduk ya. X mol bulduk diyelim. N H üç burada tepkimeye giriyor. Yine oraya X yazacağız burada oluşturduğumuzu. Ona göre N H dört C L amonyum klorürü bulacağız. Hemen soruya bakalım. Ee, ne verilmiş? altı mol azot ve altı mol hidrojen gazları tepkime sonunda en fazla kaç mol amonyum klorür oluşuyor? Yani en fazla dediği anda tam verimli tepkime yapın, tamam mı? Tepkimeyi aşağıya alıyorum. üç H iki, iki N H üç. Başlangıç tepkime sonuç yapıyorum. Bunlar hakkında bilgiler verilmiş ya. altı mol buraya yazdım. altı mol buraya yazdım. Tam verimli tepkime yapacağım arkadaşlar. Kim biterdi? Hidrojen biter değil mi? üçte altı ise bir katsayısına iki biter. dört mol azot artar. Ama benim için buna geçmek önemli. Çünkü N H üçümüz ortak, aşağıda kullanacağım. Bir katsayısına iki diyen ikiye dört mol N H üç oluşur diyebiliriz. Önce yazdım. Şimdi diğer tepkimeyi de yan tarafa alalım. N H üç artı H C L, N H dört C L. Şimdi başlangıç tepkime sonuç yazmama gerek yok. Neden arkadaşlar? Hidroklorik asitin mol sayısını vermemiş değil mi? Yeterince dediği anda hani ilk sorumuza döndü bu. Sadece elimde burada dört mol oluşturdum.
Artık dört mol amonyak tepkimeye giriyor diyebiliriz. Bunu yazmasanız da olur. Yeterince demiş. Önemli değil. Demek ki amonyum klorürü belirleyen amonyak olacak. Yani tamamen dediği için de dördü bitireceğim. E bundan da bir katsayısına dört oluştururum değil mi? Tam verimli diyor çünkü. Buradan aslında dört mol N H dört C L amonyum klorür dört mol oluşur diyebilirmişiz. Yani cevap D şıkkı oldu. Sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.